Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Car Parking oynuyoruz. Ben biraz o yorgunum demiştim ya. Ben hastayım. <coughs> Bir tane short çekeceğim. O videoda da oynayacak arabalar göstereceğim size. Allah. Şimdiki bir başlayabiliriz. Şey yazalım ya. Düşünelim. Birazcık. B M W yani B M W. Allah. Ses geldi ya. Ben bir B M W yapıp geleyim arkadaşlar. Yani şu koca B M W güzel. Tamam. Bu güzel. Tamam. Arkadaşlar bu araba rengi olmamış. Şöyle bir sipsiyah yapalım. Tamam.
Hmm. Ya da burayı yapmayalım. Yok. Ya da şu beyaz şey çıkaralım. <coughs> Arkadaşlar benim için yorumlara geçmiş olsun yazar mısın? Geçmiş olan, geçmiş olsun yazan herkese kalp atacağım. Aa, panda, panda, panda. Ya da şöyle çıkaralım. Hmm. Tak. Hmm. Hmm. Bellingham, Bellingham. Hmm. Wow. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? <laughs> Rengi. <coughs> İlk kırmızı. Wow. Daha arabanın yanı kalmış. Ah. Tank. Thanos. Wow. Hadi güzel ol. Vallahi güzel ha. Değil mi arkadaşlar? Ya da yorumları geçmiş ol. Arkadaşlar paramız azalmış. Nasıl lan? He.
Bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Nasıl azaldım? Al- altı bin <coughs> beş bin üç yüz azalmış. Dın. Allah. Aha, elli bine geri çıktı. Böyle bir şey olabilir mi ya? He. O arabanın rengi. <coughs> Şimdi arabayı yapalım. Arabayı puanlayın yorumda. Geçmiş olsun yazmayın. Geçmiş oldu zaten. Sizin like'la abone abonenizle geçmiş oldu bana. Arkadaşlar, neden abone olmuyorsunuz? Birazcık abone olun da büyüyelim. Emir ailesi olalım. Ben zaten iki bin, he, iki bin yirmi dörtte açtım kanalı. iki bin yirmi dörtün kaçıysa artık. Miau, miau, miau. <coughs> Sen takalım. Hemen geçelim. Tak. Arkadaşlar, benimle aynı yeri indirmek istiyorsanız <clears throat> Happy Mod, Google'a Happy Mod yazın. İndir deyin. Türkçe'yi çevir diyor. Onu ondan çıkın. Türkçeyi çevir dedi. Sağa döndürün. Orada ayrıntılar çıkacak. Ayrıntılara basın. Orada Happy Mod yazacak. Happy Mod'u indirin.
Orada şey bir sürü yazı çıkacak. Yani şöyle karakterler bedava, karakter kıyafeti bedava, arabaların hepsi bedava. Coinlerin coinlerin hepsi var. Paranın hepsi var. <coughs> Öyle upuzun her şey bedava diyor. Girelim arkadaşlar. Türkiye değil tabii ki. Afrika'na. Afrikalara. Africans yazıyor. Çok güzel araçlarım var. Şimdi Toros var. B M W herhalde M iki var. Bir tane de B M W M dört var arkadaşlar. Çok güzel arabalar var. Hadi ya. Girmediyse biz de vallahi tek oyuncuya gireriz. Ne olacak değil mi? Hadi gelin arkadaşlar. Araba. Heh. Çıkalım şuradan. Bekleyin bir. Arkadaşlar. Ben arabalarımı koyayım. Şimdi en baştaki arabalara güç takıp hızlarına bakacağız. <coughs> İlk başta istediğimiz şeyi yapabiliriz. Ben tek motor takacağım, geçeceğim ya. Heh. Zaten son motor. Tamam. Her şeyi otoyolda. Otoyol dümdüz. Evet. Arkadaşlar hepinizin geçmiş Berat Kandili kutlu olsun. Mübarek olsun işte ya. Arkadaşlar sizinle bir beş yüz bine geçelim ya. Yani beş yüz bin demişim. bin abone yapalım.
Ben gerçek yani ke on beş yirmi dakika evde kendim sizinle gezeceğiz. Gezeceğiz derken evde kendimi tanıtacağım demek. Arkadaşlar basıyorum son gaza. En fazla kaç gördük onu yazın. Sonra diğer araca geçelim. Da. Allah. Lan. Tak tak. Hemen motor gücü yirmi beş. Üçlü turbo. Sizinle bir şimdilik on araba yapalım. Sonra videoyu kapatayım. Birkaç gün sonra birazını yaparız. Birkaç gün sonra da diğer biraz. <coughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kastı. Ben şimdik de şundan şimdilik videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Düzelir mi bir bakayım. Kapatayım ben. Bu videoyu atayım. <coughs> Yarın devam edelim ya.